Şöyle söyleyelim, dolandırıcılık türlerine dair görseller, bu izlediğiniz stüdyoda geniş açıda da göreceğiniz bütün belgeler aslında dolandırıcılık faaliyetinde ortaya çıkmış e, belgeler. Bunları tek tek bir tür amme hizmeti gibi düşünün. E, nasıl bu tuzaklara düşmezsiniz? Bu işin uzmanıyla e, bu konuları e, emniyette, adliyede takip eden, işte ceza hukukçumuz var, emekli emniyet müdürümüz var. Hem adli bilirkişi e, olan e, hem de emekli polis olan bir konuğumuz var. Onunla anlatacağız. Şimdi bu E-Devlet kapısı çok gerçekçi görünüyor Soner Bey. Nedir o? Nasıl bir tuzak var orada? Onu bize bir anlatın.
Şimdi ilk başta şeyle başlayalım. Ceza dosyanız varla ilgili.
Tabii, buyurun.
Herkese gelmiştir bu mesaj. Sayın ceza dosyanız uzlaştırma evraklarınızla birlikte hukuk büromuza devredilmiştir. Dosyanızın son günüdür. Mağdur olmamak için iletişime geçiniz falan filan hukuk bürosu.
Bu en yaygın yöntem.
En yaygın yöntem. Bununla ilgili siz hiçbir hukuk davasıyla cezayla ilgili bir mağdur olmamışsınız. Hiç adliye bile gitmeyen insanlar bu mesaj gelince korku ve paniğe kapılıyorlar.
Niye korkuyorlar?
Acaba
Neden korkuyorlar?
yani benim başıma ne geldi böyle bir şey? Acaba ben böyle bir şey olmuş olabilir mi? Ne davası diye direkt numara arıyorlar.
Sonra ne oluyor?
Avukatlık bürosu diyor. Karşısındaki kişi kendisini avukat olarak tanıtıyor ve kimlik bilgilerini soruyor. Dava dosyasını kontrol etmek amacıyla.
Evet. Şu mesaj geldikten sonra.
Tabii.
Evet.
Telefona çıkan kişi kendisini avukat olarak tanıtıyor ve diyor ki yasa dışı bahis veya çocuk cinsel istismar siteleriyle ilgili sizin I P numaranız siber polis tarafından tespit edilmiş. Hakkınızda ceza davası yapılmış. Asliye Ceza Mahkemesi'nde soruşturma ve kovuşturma devam ediyor.
Tamam.
Ve burada size şu şunu gösteriyorlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Şunu telefondan atıyorlar mı yoksa?
Evet. A- atmıyorlar. İlk başta atmıyorlar.
Ha, sonra.
Sizin hakkınızda bir karar çıktı. İdari para cezası yapıldı. yüz elli yedi bin lira idari para cezası.
Bu da gerçeğine yakın bir mah- mahkeme evrak.
Gerçek gibi yani normal bir insan hiç e, mahkeme ismi, adliye logosu, dosya numarası, savcı ismi, gördüğünüz gibi hakim ismi, katip ismi,
Evet, burada görüyoruz. İşte Türk milleti adına diyor, biraz gerçekçi görünüyor.
adınız, soyadınız, T C numaranız, her şeyiniz var. Şahsın telefonla söylediği her şey anında orada yazıyor. Ve diyor ki size idari para cezası yüz elli yedi bin lira para cezası yazıldı. Eğer uzlaşma, dos, uzlaşma dosyasının son günü bugün, eğer seksen yedi bin lira verirseniz vereceğimiz I B A N numarasını atarsanız dosyayı kapatacağız. Aksi takdirde beş katı ceza çok.
Atan çok mu o para?
Aksi takdirde size beş katı olacak. Eğer uzlaşma reddi halinde de üç yılla yedi yıl arasında yargılanacaksınız diyor. Bazı insanlar
üç yılı yedi yılı duyan panik oluyor tabii, değil mi?
panik oluyor. Ben böyle bir şey yapmadım diyor. Aslında e, ben herkese söylüyorum, arkadaşlarıma, eşime, dostuma diyorum ki böyle bir olayla karşılaştığınızda deyin ki ya şu an şarjım bitiyor. Ben sizi beş dakika sonra arayayım deyip kapattığınızda aslında şunu düşünebilirsiniz.
Ya madem I P numaram başkasının eline geçti ve siber polis beni tespit etti. Neden ifademi almadı? Neden savcılık esnasında beni çağırmadılar? Neden Asliye Ceza Mahkemesi'nde davam yürütülüyor? Neden beni çağırmadılar? Direkt yargısız infaz yüz elli yedi bin lira. Aslında bir anda olsa düşünebiliriz ama düşünemiyoruz işte bunu. O anda çünkü aciliyet duygusu,
Yani hayatın gerçekleriyle aslında bu size söylenen şey uyuşmuyor diye düşünmeniz lazım.
aciliyet duygusu yarataraktan son gün yapmazsanız beş katı gibi beyanlarla sizi korku ve paniğe sevk ediyorlar.
Evet.
Yani burada aslında ne diyor? Soruşturma yok. Kovuşturma yok. Ama hüküm kesilmiş, hukuk bürosu tahsilat yapıyor diyor.
Telefonda mahkeme hükmü kesiyor size. Evet.
Evet.
Aynen dediğiniz gibi. E şimdi soruşturma yoksa, kovuşturma yoksa, sizin herhangi bir şekilde kapınız çalınmadı, ifade vermediyseniz, hakim karşısına çıkmadıysanız size nasıl ceza kesilecek?
Evet.
Yani bunu insanların düşünmesi gerekiyor diye söylüyor.
Aslında evet.
Bakın ama bunlar o kadar inandırıcı ki. Hani bakın dolandırıcılığın bir kere ana formülü şudur. Ben dolandırılmam demeyeceksin. Ben otuz yıl bu mesleği yaptım, ben dolandırılabilirim diyeceksin. Polis olarak.
Emekli emniyet müdürü olarak tabii.
Ben tabii tabii ben de dolandırılabilirim diyeceksin. O şüpheyle bakarsan o zaman uyanırsın. Biraz önce söylediği gibi sakin düşünmeye başlarsın.
Evet.
Çünkü benimle ilgili bir oltalama gelmiş kapıma diyebilirsin.
Hı hı.
İşte o oltalamadan nasıl kurtuluyorsun? Biraz önce Soner Bey'in söylediği gibi bir beş dakika nefes alacaksın. O telefonu bir kapatacaksın. Bu adam bana ne anlattı diyeceksin. En azından hani gençler diyor ya kankanla git görüş. Ne bileyim ben bu işleri bilebilecek olan bir insanla bir telefonla görüş.
Bilen birine sor.
Bir sor, sakinle, ondan sonra tekrar pozisyon al.
Evet.